Uf, Diana. Chat'te çok Ziggs var. Ben, bu hesapta Ziggs var mı? Asıl soru. <laughs> Yok. Kusura bakmayın arkadaşlar. Size sordum ama <laughs> şampiyon yokmuş. Senna çok iyi bir pick değil bence ama kandırıldık. Tamam. Şampiyon alayım oynayayım. Ne bileyim abi, ben var sanıyordum. Bu oyun kesin Zhonya alacağım. Kesin. MF Warwick. Bu oyun bitkinlik şart. Aslında şifa da güzel olur. Camille hızlı koşuyor, Diana hızlı koşuyor, Warwick hızlı koşuyor ama burada bitkinlik şart ya. Üzerime atladıkları zaman atmam lazım. Çünkü bitkinliğin çıkışı ölüm olmamalı. Şey, Zhonya çıkışı pardon. Kabiliyetler böyle. Heimer olmaz mıydı? Heimer sevmiyorum ya bu metada. Heimer çok oynarım bilirsiniz ama sevmiyorum. Heimer oynayacağıma giderim Veigar oynarım, ne bileyim Ziggs oynarım. İstek parçayı link olarak atarsanız Mobot size timeout atar ama bana geliyor. Maç aralığında açıyorum, merak etmeyin. İkinci ürün neden enerji veren? Mana vereni mi diyorsun? Muramana'dan dolayı. Ne kadar fazla manam olsa o kadar çok vuruyorum. Mid'de AP Ezreal olur mu? AP Ezreal hiç görmedim abi. Cam çen build'i denemem de denemeyeceğim zaten. Yani bir iki kişi yapıyor build'i. Bitkinlik bufflandı mı? Yok zaten güçlü de insanlar yeni yeni kullanmaya başladı. Aslında bu oyunda Doran kalkanı alınabilir bu koridor için. ADC'nin püf noktası nedir? Hasar yemeden hasar vurma sanatı. Sanat diyorum çünkü gerçekten çok zor AD carry oynamak. Bir jungle bir AD carry abi. Bu iki rol çok zor. Kompetitif'te jungle, solo'da yani normal solo queue'da AD carry oynamak daha zor bence. Valorant hakkında düşünüyorsun. Ben beğenmedim abi. Dışarıdan beğenmedim. Ama şey, bir oynayıp denemem lazım. Şu an hani beğenmedim ama belki çok beğeneceğim oynarsam. İzlemesi çok zevksiz. Ya o bilemiyorum o kadarını. Ben izlerken yani oyunun dış görünüşünü beğenmedim abi. İzlerken fena değil gibi duruyor da. Senna'mız yamuldu da Q'yle doldurur canı, problem değil. Ben erken baskın yiyeceğimizi düşünmüyorum ya. Erken baskın gelse çok saçma olur abi. Piyasada gözükmüyor da clear atıyordur. Çok öndesin ya. Yani çok kötü oynadı. Bitkinliğimi harcamam bile ona. Şu an Warwick geliyor olabilir abi. İşte AD carry'i zor yapan olaylardan biri de bu abi. Yanındaki support böyle garip oynayınca, koşup ölünce adam kasmış oluyor. Sen bir şey yapamıyorsun. Öldük mü? Ölüyordum lan. Base atamayız ki. Başta flash atmalıydım ben. Şey yapmadım. Abi umarım Warwick buraya gelmiyordur. Muhtemelen base'i bozacaklar ama. Tamam, o da base'e döndü. Çok güzel. Çok güzel pushuyorlar bir de. Ah, şunu alamıyoruz ama o kötü sadece. MF dönmemiş. Orada benim hatam vardı ya. Kendi flash, yani kendim yüzümden flash'ım gitti. Direkt bitkinlik atsam da kurtarabilirdi ama yine aynı senaryo olurdu. Aa, koridor çok iyi kalmış ha. İlk tier almak saçma değil mi? Para yok. Mecburuz. Normalde kazmak <clears throat> daha mantıklı da para yok.
Ay güzel oldu. Eğer devam etseydi bak orada bir saniye tereddüt etti. Eğer tereddüt etmeseydi ben ölüydüm. Oradaki o bir saniyelik gecikmeyi gördünüz değil mi? Ulan büyüyü alamadık. Kazalım mı? Kazalım hadi. Tamam. Hızlı base atmamız lazım. Geç bile kaldık çünkü. Hatta Warwick base falan bozarsa. Jhin öğretici videom var mı? Var. YouTube'da var. Ünlem YouTube. Bu arada 7 günde 7 video attık. İzlememiş olan varsa ünlem video yazıp hepsini izleyebilir. En son da Jhin vs. Lucian yaptık. Ejderdeler bu arada. %100 ejderdeler. Bir de roam atmıyorlarsa. Evet. Yapılacak bir şey yok. Biz base'e gitmiştik. Eko'da çıkmıştı. Neden NCS? Telifsiz müzikler. YouTube'a atabilmek için videoları. Evet, Yasuo'muz FF diye ağlıyor. Klasik Yasuo'lar şaşırtmıyorlar abi. Açılamayız. Bence Warwick bota gelecek. Mid falan da gözüküyor. Base'e gitmişlerdi diye tahmin ediyorum da. Şuraya pushlayıp resetlesek aslında. Server TR mi West mi? West'teyiz. Mid de jungle'da gözükmüyor abi. Tamam şimdi gördük. Ben savaşmak istediğim için pushluyorum. Hatta geri dönmüş bile olabilirler. Okey, biz de geri dönelim. Burun bir tek Kaisa'da mı iyi? Burun. İşte Ashe'e de deniyor. Ashe'e de yapıyorlar ama daha denemedik. Ama Ashe'e genel olarak tempo giriyorlar. Başka kime keskin sağanak giriyorlar? Kalista'ya çok iyi oluyor. Kalista'ya kesinlikle bu şeye girir. Tempo girmeyin. Çok güzel. Trollüyor. Ben de trolledim. Ben de trolledim. Trollüm neydi? Trollüm neydi? Trollüm flash'tan sonra basic atarken hareket etmedim. Flash attım vurdum. Halbuki hareket etsem bitkinlik değildi. Hareket etmedim. Neyse kill aldık en azından. Cenere yapması alamaz. Halbuki flash attın. Basic'i vurur vurmaz hareket etsen keseceksin. Hata LoL'ü yüklemekti. Hey o zaman aynı gemideyiz seninle. Hepimiz aynı geminin yolcusuyuz. Draven oynar mısın? Draven oynamayacağımı sana 3 defa söyledim abi. Niye inatla Draven oynuyorsun? Koridor ittirmiyoruz. Draven oynanmaz. Yok bu metada oynanmaz. Ay minyon gibi. Oo pushlamamız lazım. MF iyi yamulttu beni. Bana heal atar mısın? MF hala kafa kafaya giremeyecek durumdayım ya. Alacaklar burayı. Bu arada burayı kaybederiz. Kesinlikle kaybederiz. Çaldım sandım lan. Bu da işte mid farkından dolayı kaybediyoruz şu an. O adam çok güzel dodge'ladı var ya.
Adam çok güzel dodge'ladı abi var ya, W'mu dodge'ladığı için yaşıyor. W'mu yeseydi ölmüştü. İyi oynadı. Ah be. Bir de geçmemiz lazım. Ultiyi kötü attığımı düşünmüyorum. Bence problem ulti değildi. W'yu yememesiydi. Yok, yemedi. Adamın Rodo artı şeyi var abi. Bu adam ölmez ki. Wait to scale. Do not fight. Everyone. Abi kimse savaşmayacak, tamam mı? Oyun full uzayacak. Yoksa yani bizim tek şansımız o. Gözler kapalı oynayacağız. Hiçbir şekilde savaşa girmeyeceğiz. Tek yakalarsak gireceğiz. Onun dışında asla ama asla girmemeliyiz. Dediğim anda adamın da ölmesi. Geliyorlar. Biz mid'e vurabiliriz şu an. Ama Ekko'nun arkamızda olması lazım. İyi ki bir ölmeyin dedik ha. Go, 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 go. Geliyorum. Bana kalsa Camille bile kafa atardım da yetişemiyoruz. Ejder. Not sure if we should fight for it. Sanki o ejdere savaşmamalıyız ya. Yine mi öldü? Ulan madem bitkinlik atacaksın niye şimdi sonra atıyorsun? Belki kullanılır. Bu dener ya Ekko'ya. <laughs> Warwick ölmüyor abi. Vay. <laughs> Ya niye Aatrox fight çıkarıyor? Bir, niye Yasuo trollüyor? İki. Aa, tamam. Bu oyun FF'lik bir oyun. Çünkü iki tane trollümüz var. Adamların mid lane'e bak, bir de bizim mid lane'e bak abi. Adam bir ulti attı, 4 kişi yattı aşağı. Bizim Yasuo da yürüyüp yürüyüp ölüyor. Please just wait scale. Sadece bekleyeceksiniz ya. Minyon kesmek zor olmamalı. Gel 1v1 gel. Şaka yaptım. <laughs> Şu bir base atsın da. Aa, atmıyor. Bak arkanızdan geliyorlar. Geliyor daha doğrusu. O adam bu arada kafa atar. Bize daha şey lazım. Ağır yara açan eşya lazım. Kim alacak bilmiyorum ama. Yasuo'nun falan alması lazım bence. Ben ona para vermek istemiyorum. Buna birden girmemiz yok mu ya? Yok. Yok, Cam Çan Kaysa bölümünü denemeyeceğim. Çünkü bir kişi yapıyor abi o build'i. Gitti o. Ne zaman bitiyor bizim? Aa, Murama'nın bitmesine de daha çok var ya. Bu Warwick'i kim kesecek ya? Hayır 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 hayır, ne yapıyorsun?
So I've come to the conclusion, just a rotten piece of fruit.
Dude.
So I'll end up dying slowly, rotting away.
Oh.
See, I just want to be able to climb without a fall, to get out of this maze land and run.
GG. Yok yok, mid jungle çok zayıftı ya.
Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be free. So I've come to the